Hiç hayırlı olsun dedi. Yok usta, yeni araba aldık. Salih'ten beyaz Şahin'i aldım.
Elim dar diyorsun. Gidip arabaya para sıvıyorsun.
Ucuza geldi usta. Sabah dolmuşlar dolu geçiyor. Dükkana geç geliyorum.
Hep burnunun okuna gidiyor. Neyse, hayırlı olsun bari.
Sağ ol usta. Bundan sonra sanayideyiz garim. Arabaya bir ayar vereceğiz. Helezonu falan kestirip sizi Meram'a pikniğe götürürüm.
Kuyruğu düzeltelim. Ne zamana vereceğiz seni?
Nasip kısmet bunlar usta. Koltuk çıkarsam bilmem.
Ayşe abla bakmıyorum abi.
Anamla anaokuluna mı gidiyorum? Kendim bulurum oğlum.
Sitenin eşiğine kömür yıktırmışsın. Yönetici şikayete geldi. İndi aşağıya, çek onu bari.
Ben mi yapayım usta? Bu saatten sonra eğilip kalkamıyorum. Korse takıyorum zaten. Mehmet Ağa'nın oğluna ayar veririm, o yapar.
Selamünaleyküm. Müsait misin?
Aleykümselam Musa abi.
Kredi kartın var mı?
Var da yani
Kurbanlık koyun alacağım da harmanda ödeyeceğim.
limit yok.
Aman! Koca kartında bir koyunluk yerde mi yok? Onu alıp Antalya bahçeye bağlayacağım.
Ben sonra arayayım abi.
Allah Allah, tövbe estağfurullah.
Abi ekmek yiyecek mi?
Ekmek mekmek yemiyorum. Adamda iştah mı bıraktınız be sabahtan beri? Bana da açık kestane saç boyası gelecekti. Kargoya bir bakın bakalım bir. 5-10 lira bir şey tutar herhalde. Öyle verin de ağzınızı ayırmayın. Şu benim koltuğu da diktirin bir ara.
Tamam abi, bakalım biz. Usta bozuk para var mı? Abi ekmek yiyecek.
Ekmek falan yemeyeceğim. Al ayran da batırdım.
Günde 3 tane göz alsam.
Ne zamana vereceğiz seni?
Nasip kısmet usta. Yan cebime koy. <laughs>
Ayşe abla bakmıyor mu abi?
Ayşe abla mı? Ayşe abla kim lan?
Ayşe abla bakmıyor mu abi?
Eşek kadar olduk Erhan. Erhan adın neydi sen? Hesapçı adam uçak kullanır. Çünkü uçakla giden çabuk varır. Arabanın helezonunu da kestireceğim garim. Ayar vereceğim. <laughs>